Bir zamanlar Yeşil Orman adı verilen büyülü bir ormanda dört yakın arkadaş yaşardı. Cesur kedi Minnoş, sadık köpek Tarçın, zeki fare Cingöz ve yaramaz maymun Çitlek. Hepsi birbirini çok sever ve her gün birlikte yeni maceralara atılırlardı. Bir sabah Minnoş ormanın derinliklerinde parlayan bir ışık gördü. Arkadaşlarına hemen haber verdi. Tarçın, Cingöz ve Çitlek hemen Minnoş'un yanına koştu. Hepsi merakla ışığın kaynağını öğrenmek istiyordu. Birlikte ışığın geldiği yöne doğru ilerlediler. Yol boyunca türlü engellerle karşılaştılar. Önce büyük bir nehrin üzerinden geçmek zorunda kaldılar. Tarçın nehrin kenarındaki ağaca tırmandı ve ince bir dalı nehrin karşısına doğru eğdi. Minnoş ve Cingöz dikkatlice daldan geçerken, Çitlek nehrin üzerindeki dallardan zıplayarak karşıya ulaştı. Nehrin ötesinde yoğun bir çalılık vardı. Minnoş keskin pençeleriyle çalılıkları yavaşça açtı ve arkadaşlarına yol açtı. Çitlek yüksek dallardan ilerleyerek diğerlerine yolu gösterdi. Cingöz küçük ve çevik olduğu için en dar yerlerden bile rahatça geçti. Sonunda arkadaşlar ışığın kaynağına ulaştılar. Karşılarında devasa bir mağara vardı ve mağaranın içinde büyülü bir kristal parlıyordu. Cingöz kristalin yanına yaklaştı ve dikkatle inceledi. Bu kristalin ormanın derinliklerinde saklı bir hazineye işaret ettiğini fark etti. Ancak kristali almak için önce mağaranın bekçisini geçmeleri gerekiyordu. Bekçi, dev bir baykuş olan Bay Hu Hu idi. Bay Hu Hu, kristali koruma görevini ciddiye alıyordu ve gelenlere güvenmezdi. Ancak arkadaşlar, Bay Hu Hu'ya yaklaşıp kendilerini tanıttılar ve sadece hazineyi görmek istediklerini söylediler. Bay Hu Hu, arkadaşların dürüstlüğünü ve cesaretini fark etti ve onlara bir şans vermeye karar verdi. Bay Hu Hu, dört arkadaşın hazineye ulaşabilmesi için çözmeleri gereken üç bilmece verdi. İlk bilmeceyi Cingöz hızlıca çözdü çünkü çok zekiydi. İkinci bilmecede Minnoş, çevikliği sayesinde başarıya ulaştı. Son bilmecede ise Tarçın, sadakati ve cesaretiyle arkadaşlarına rehberlik etti. Çitlek ise her zaman olduğu gibi neşesiyle arkadaşlarını motive etti. Bilmeceyi çözdükten sonra Bay Hu Hu, kristalin içindeki haritayı arkadaşlara verdi. Harita, ormanın en derin noktasında saklı olan sihirli bir meyveyi gösteriyordu. Bu meyve, yiyen kişiye tüm hayallerini gerçekleştirme gücü veriyordu. Arkadaşlar haritayı takip ederek uzun ve zorlu bir yolculuğa çıktılar. Pek çok maceradan sonra nihayet meyveye ulaştılar. Ancak meyveyi görünce hayallerinin zaten birlikte maceralara atılmak ve birbirlerine destek olmak olduğunu fark ettiler.
Sihirli meyveyi yemeden onu Bay Huhu'ya geri götürdüler. Bay Huhu, arkadaşların bu fedakarlığına hayran kaldı ve onlara teşekkür etti. Meyveyi yerine koydular ve birlikte ormana geri döndüler. O günden sonra yeşil ormandaki her macera onlar için daha da özel oldu. Çünkü gerçek hazinenin dostluk ve paylaşmak olduğunu anlamışlardı. Ve böylece Minnoş, Tarçın, Cingöz ve Çitlek mutlu ve huzurlu bir şekilde yeni maceralar peşinde koşarak yaşamaya devam ettiler.